Melahat Hanım.
Efendim.
Melahat Hanım da dün geldi, anlattı, bizi çok üzdü. Melahat Hanım.
Efendim.
Hem eşine, ben seni anlattım sonra canlı yayında. Eşine yıllarca fedakarlık yaptım. Sonrasında dedin kayınvalidem bana köpek büyüsü yaptı.
Evet.
Bizi uzaklaştırdı. Şimdi de eşim başka bir kadınla birlikte diye söyledi.
Evet. Bir sürü kadından bir de gel.
Ha, bir sürü kadınla.
Evet.
Dün ama sadece bir tek kişiden bahsetmişti.
Öncesi de vardı, bu bombayı patlatan bu oldu.
Hı hı. Öncesinde de hep seni aldattı.
Evet.
Peki Melahat Hanım, siz açıkça ne istiyorsunuz?
Efendim.
Dün söylemiştiniz ama.
Ben ondan boşanmak istiyorum, kurtulmak istiyorum. Ben bu hale soktu, ben sağlığımı istiyorum. Yani ben bunu hak etmedim. Ailesinin tüm sorumluluklarını, hakaretini, darpını gördüm, kulağımı kaybettim, sağlığımı kaybettim.
Hı hı.
Yani ben şu anda yoğun bakımdaki bir insanım. Yani sağlıklı bir insan değilim. Akşam kalkıp da kendime iki bardak çay yapamıyorum.
Hı hı.
Yani ben hak etmedim bunu. Niye diğer gelinlere bunu da yapsaydılar?
Hı hı.
Benim sahibim olmadığı için. Ben abilerimi de hak etmiyorum.
Hı hı.
Onlara hakkımı helal etmiyorum.
Şimdi Melahat Hanım dün ekip arkadaşlarımız eşinizle konuştu ve eşiniz diyor ki Mehmet Bey asla Melahat doğruları söylemiyor diyor.
Evet, doğru.
Neden böyle söylüyor?
Herkes biliyor ne mal olduğunu.
Hı hı.
Aynı
Onun söylediğine
o yalancı, narsist, utanmaz, ahlaksız, böyle affedersen bir komşuya birinci sefer konuştuğu zaman ikinci sefer kendisine böyle bir şeyi var. Ha, çok güzel bir dili var, hemen kendini kaydırıyor.
bir de Mehmet Bey diyor ki ben muska olaylarıyla hiç ilgilenmem, Melahat ilgileniyor onu.
Kim yaptı?
Büyüleri Melahat yapıyor diyor.
Annesi büyüyü sobaya koyup da çocuklarıma yedirmedi. Yoğurta koymadı mı? Evime koyup sobaya koymadı mı? Benim çocuklarım hepsi şahit.
İşte o da diyor ki bütün bunları Melahat Hanım yaptı.
Hepsi şahit. Yani ben evliliğimi kurtarmak için birkaç kez yaptım yani kötülük amacına değil, yani şey yapmak için değil yani ben affedersin başkasının kocasını kendime bağlatmak için yapmadım.
Ha, yaptınız siz de.
Yani ben çocuklarım için, yani ben babasız büyüdüğüm için ben yuvamı yıkmak istemedim, çocuklarım babasız boynu bükük olmasın diye.
Hı hı. Hı hı. Ne yaptınız yani Melahat Hanım?
Yani
Mesela yani hani aram iyi olsun diye ne yaptınız? Hocaya mı gittiniz?
ne biliyorum mesela hoca diyor ki mesela bu tatlı olsun diye mesela eve güzel olsun yani bir şeyler çözüyor, şey yapıyor, suya koy içsin.
Aranız tatlı olsun diye ne yapıyor? Kağıda bir şey çiziyor.
Evet, evet.
Suya koy içsin eşiniz diyor.
Evet, hatta bir tane de vardı böyle şey dedi, kapının üstüne indir yani adam eve gelip şey olsun, eve bağlansın filan.
Hı hı.
Yani ben yalan konuşmuyorum yani. Onlar da gerçeklerini söylesinler. Eğer Allah'tan korkuyorlarsa onlar da desinler. O gidip de Urfa'da şeyde yapmadı mı?
Hı hı.
Suyun içine koyup ağacın dalını şey yapıp getirip bize içirmedi mi? Yine şeyde Göl Okulu'nun yanında orada şey vardı. Gene gitti büyüyüp yaptı. Dedi merhatlarımızın içine koy dedi. Aile içir, çocuklara içir.
Kim yaptı bunu?
Mehmet Bey yaptı.
Hı hı.
Dedi
Yani Mehmet, siz bütün ailece siz büyü mü yapıyorsunuz?
evet <laughs> hepsi yapsın içsinler dedim.
Bu da yani çok etsiz.
Sen dahil. Sen de yapmışsın.
Melahat Hanım da yapmış.
Mecburi yaptım, ne yapayım?
Mecburi yaptım.
Hep birlikte büyü. Ya bak şimdi buradaki hiçbiri işe yaramamış bence.
Bağlama büyüsü yapmış. Olmuyor demek.
Evet abi.
Değil mi?
Yok.
Bak bunu da duysunlar, hiç işe yaramadı diyor.
Evet evet hiç.
Ha, örneği burada.
Ama kaynanamki tutuyor. Kaynanamki tutuyor.
Acaba kaynananın kimi tutuyor yoksa senin kocan mı kötü?
Yok, kocam başta kötü değildi. Ben bak şu anda nefret ediyorum dahi ama başta öyle değildi.
Ya başta dedin 2000'den beri bu halde değil mi bu adam? 25 senedir kötüsünüz zaten Melahat.
Evet, 5 çocuktan sonra bu böyle oldu.
Ama işte ilk zamanlar nasıl davranırdı Melahat Hanım?
İlk başta valla anasını dinlemiyordu, böyle güzel konuşuyordu. Mesela para olsaydı şey yapardı. Mesela haftada bir annem gelin izni vardı. Yani hani cezaevindeki şeyler var ya, bizimki de o konuydu.
Hı hı.
Haftada bir annem gele giderdi. Mesela 5 milyonum olsaydı yine 5 milyon diye al, belki çocuğa bir şey alırsın filan derdi.
Hı hı.
Ama sonradan böyle 2000 yılından bu kaynanam ne yaptıysa her akşam niye kocamı çağırıyor? Bir sene boyunca gelin getirmiş. Mehmet gel, Mehmet gel. Bir kere dese de Melahat'ı da al gel, çocuklarını da al gel.
Hı hı.
Yemek saati olurdu, benim çocuklarım sokağa atardı, kapı silgilerdi. Ya komşular Allah rızası için bağlansınlar. Ben çocukların bezlerini yıkıyordum, su vermiyordu, su.
Hı hı.
Suyu kullanmayacaksın. Komşular bağlansın diyordu ki senin kayınbaban havlusu büyük, niye bu suyu kullanmıyorsun, bize geliyorsun. İşe giderdi 3 ay boyunca, 4 ay boyunca o kayınbaba benim evimde yatardı, içerdi, şey yapardı. Diğer geline 2 sefer gitti, o gelin var ya eltim. Kalktı Mehmet Bey'i aradı.
Hı hı.
Dedi senin baban evime gelmesin.
Hı hı.
He? Ya ben hepsini affedersem ben şey olarak mı gittim? Yani benim de hakkım var, dinlenme hakkım var, şey hakkım var. Yani ben şu anda onların kölesi olarak ezildim yani.
Melahat Hanım, senin ailen ne diyor bu duruma?
Benim ailem yok. Benim babam olsaydı zaten bu halde ben yaşamazdım. Yani annem de kızları sevmediği için biz bu hale düştük.
Neden? Nerede ailen?
Annem de sevmiyordu.
Annen kızları mı sevmiyor?
Evet, 5 kızlık bizi sevmiyordu. Tek bir abim vardı. O şeydi, kraldı. Sultan Süleyman'dı. Pop pop ediyordu. Paramızı veriyordu. Başlığımızı veriyordu.
Hep oğlan çocuğuna mı iyi davranıyordu?
Evet, el işini yaptık. Hepsini gözümüzü kör ettik. Hepsini ona yedirdi. Yani biz hiç yaşamadık ha. Hani diyor ki biz yürüyoruz ama yaşamıyoruz.
Peki diğer kardeşler ne durumda?
Diğer kardeşler de yani şey, bilmiyorum yani biz yaşamadık.
Kızlar? Ama abine çok iyi davranıyor diyor.
Tabii ki tüm başlığımı aldı. O zaman 7 milyar aldı. Bir kuruş bana bir çorap almadı. Çeyizime koymadı. O parayı direktmen 3 araba parasını kalktı cebine koydu.
Ha, senin için başlık parası arıldığında abine mi verdi annen?
Tabii ki annem bir kuruş harcamadı bize. Yani ben böyle rezil perişan gittim. Yani üstüme giyecek kıyafetim yoktu. Ben hakkımı herkese helal etmiyorum. Abime de etmiyorum, diğerlerine de etmiyorum. Beni anlayan anlıyor. Ben kime ne söylediğimi. Hiç hak etmedi yani bu.
Peki baban?
Babam vefat etti ben görmeden. Benim abim yürüyormuş. Ben böyle ayağa kalkıp düşüyormuşum. O zaman Suriye tarafından silahla birileri onu şey yapıyor, ölüyor.
Onun için babanın hiç desteğini görmedin.
O sevgi görmedim. 24 saat babama hakaret ediyordu. Yani onu bilmeyen bilir. 24 saat babamın mazarına küfür eder, şuna küfür eder, anneme küfür eder, bacılarıma.
Kim yapıyor bunu? Eşin mi?
Mehmet Bey yapıyor.
Babana, ölmüş babana mı küfrediyor?
Evet.
Ne söylüyordu?
Metresine gidiyor, bomba oluyor, geliyor ki bize patlatıyor. Sinirini hayır diyor ki gidip dışarıda doluyor, geliyor şeysini bizden çıkartıyor. Serap metresine kızamıyor, bağıramıyor, çağıramıyor.
Hı hı.
Şimdi Serap onu böyle maşa gibi elinde tutmuş. Yani ona hiçbir şey demiyor. Desin, Mehmet Bey gitti Serap metreslerini
Hı hı.
Eve ben o pisliğini yıkadım ya.
Ha bir dakika, Serap çamaşırlarını yıkamıyor mu onun?
Yok yok. O diyor ki öyle bir şey yok. Mehmet Bey'in metresi falan değilim.
Nasıl yok?
Yani herkes biliyor nerede ne yaptığını.
Ha.
Toki'de ev aldığını, orada gezdiğini, mazarların yanında, arabada, Urfa'nın yolunda.
Ama mesela o kadına gidiyor, geliyor çamaşırlarını sen yıkıyorsun.
Tabii ki. Gitmişti, biri onu dövmüştü. Geldi kazağı ters, şeysi ters, hepsi pislik içinde, pislik. Dedi ki lavaboya gitmişim, elimi yıkamamışım. Elini buraya mı sürdün, montuna mı sürdün, atletine mi sürdün, nerene sürdün, nerene sürmedin. İç çamaşır şeysini attım, diğerlerini de elimle götürdüm, banyoda yıkadım, sonra makineye attım.
Ay neden üstü başı o kadar kötüydü?
Biri onu dövmüştü.
Hı hı.
Biri dövmüştü, hatta şu kafası da böyle şey yaraydı.
Size söylemedim.
Yok.
Peki eşini görmüyorsun ama eşin hep devamlı diyor ki şu an bizim arkadaşlarımızla konuştuğumda ben demiş hiç aldatmadım karımı.
Evet, aldatmadı, biliyorum. O veren şehrin dışına ben koydum kadını. Gidip arkadaşına dedi ki benim sevgilim gelmiş bu otele.
Hı hı.
Benim peşime düşmüş. Gitti arkadaşını da doldurdu. Mehmet abi git Urfa'da ev tut kendine. Bir tane götür. Ayda bir tane şey yap. Sıkıldığın zaman onu çöpe at. Git başkasını getir. Çıksın konuşsun Mehmet Bey çıksın.
Kim diyormuş bunu?
Mehmet Bey diyor. Arkadaşlarını da yoldan çıkarttı.
Ha, arkadaşlarına da diyor.
Tabii ki.
Başka kadın getirin mi diyor eşlerinizin yerine.
Evet. Millete diyor evet yo yo eşiniz dursun yerinde. Git başka çiçeklere konun.
Aa, bu erkeklerin böyle fikirleri var.
Yani
Hasan hocam size sorayım. Erkeklerin var mı bazı erkeklerin böyle fikirleri?
Yani herkesin yok da bütün erkeklerin yani eşim burada dursun da ben başka
vallahi abla konuşsunlar yani konuşsunlar, ben iftira atmıyorum.
Başka çiçek koklayayım.
çiçeklerden bal alayım diye bir fikri olmaz.
Evet.
Yani bilmiyorum Mehmet Bey'in öyle mi değil mi bilmiyorum ama bütün erkekler öyle değil.
Sen eve bak. Eve bak, misafire bak, çocuğa bak. Yani çocuklarım şahit, millet şahit, benim komşularım şahit. Yani hiç eve bakmıyordu ha. Ben bunu hak etmedim. Hiç her şey benim içimden geçti. Çocuklarım rezillikle çekti. 5 tane çocuğum okula gitti. Aşırtma takımı bir tanesi giymedi ya. Bir tanesi giymedi. Metreslerini evime getirdi. Haftalarca metresi evimde kaldı. İsmini söylemek istemiyorum Mehmet Bey.
Bir dakika, kimin metresi evinizde kaldı?
Mehmet Bey.
Metresi getirdi. Kim?
Tabii getirdi evime. Hatta şey de budur bende. Silginin üstüne şey ismini yazmış. Şu ismini
Aa, bir dakika. Metresin ismini silgisine mi yazıyor?
kendisi yazmış, o aşık olmuş görmemiş. Burada kalp yapmış, içine Mehmet Bey yapmış. G harfi koymuş içine. Bir de kalemi koymuş içine. Kara sevda düşmüş ya, gözü görmüyor.
Kara sevdaya düşmüş.
Tabii ki. Şu anahtarlara bak, otelin anahtarları, aklı başında olan bir insan bu otelin anahtarını evine getirir mi?
Bir dakika. Ha, Mehmet Kalp G
Getirir mi?
Unutmuş.
yapmış.
Nişan yüzüğünü kalkmış kadına kızmış. O nişan yüzüğünü...
Bir dakika, o kadın senin evinde ne işin var?
Abla dedi ki askerlik arkadaşım şeysi. Onun üstüne de hallo damat yazmışsın Mehmet Bey. Hallo damat ha.
Bir dakika.
Damatların ismini yazıyorsun.
Melahat Hanım, bu kadını ne diye getirdi sana?
Ya ablacığım dedi ki benim askerlik arkadaşımın şeysiymiş, bacısıymış.
Ha.
Herkesin askerlik arkadaşın bacıları var. Siz getiriyor musunuz?
Peki askerlik arkadaşının bacısını diye sana getirdi kadını.
Sınava götürdü, onu güvenlikçi yaptı.
Kaç yaşında bu kız?
O zaman 30 yaşındaydı.
30 yaşına getirdi, senle kalıyor.
Tabii ki bir hafta evimde yattı, içti, gitti konak, eşortman takımı aldık, spor aldık, mont aldım.
Sen şüphelenmedin mi Melahat Hanım?
150 TL. Bölüyordum ablacığım, dedi ki ben götürsem akrabama haberin olur mu? Sonra ben kadına dedim bunun anası böyle böyle bir şeyler anlattım kadına. Kadın ondan ödü koptu, kaçtı gitti, biletini kestik. <laughs> Gece 11'de ben oğlum gittik otogara, biletini kestik. 150 milyon koyduk cebine gönderdik.
Ha, şimdi Mehmet Bey telefondaymış. Şu an diyormuş ki arkadaşlarımıza ben onu istemiyorum, benden mal istiyor.
Çıksın.
Ben ona mal para vermek istemiyorum. Mal için benden boşanmıyor. Ben boşanmak istiyorum.
Gel hayatımı ver, gel gençliğimi ver, sağlığımı ver, kaybettiğim yılları ver, yaşamadığım günleri ver Mehmet Bey. Senin hevi orada duramazsınız, beni izleyemezsiniz artık, çıldırttınız beni. Artık susmayacağım. Sesim çıkacak artık tüm Türkiye'ye, Avrupa'ya, duyacaksınız. Yeter. Ado benim kocamdı, Sony benim kocamdı, Nura benim kocamdı. Herkes bana nikah yapıyordu ya. Bu ne? Bu görümceler niye bana bunu yaptı? Kaynana niye başkasına yapmadı? Yapsaydı.
Peki Melahat Hanım diyor ki Mehmet Bey ben boşanmak istiyorum, o istemiyor.
Boşansın, yarın gelsin buraya. Bu gece binsin gelsin.
Boşanacağım diyor.
Gel. Gel.
Melahat uzatıyor.
Kaç yerde yok kurdun?
2-3 yıldır benden boşanmıyor diyormuş.
Rezil. 24 saat o kameşi telefon elindeydi ha. Çocuk mu yaptın? Çocuğa mı baktın? Erkeklik mi yaptın? He? Abilerine kardeşlerine kurban olasan. 55 yaşında 56 yaşında adamsın ya. 34 senedir ben çekiyorum, ben çekiyorum. Senden çektim, metreslerinden çektim, anandan çektim. Babam kulağımı patlattırdı. Duyamıyorum. Yeter derdinizden. Hakkımı vereceksin, sağlığımı da vereceksiniz, vereceksiniz.
Dava ne zaman?
Sene serap yaşamayacaksınız.
Melahat Hanım, kızınız da bağlanmış. Demiş ki annem biraz bu işi takıntı haline getirdi.
Kızım da şey olsun, 3 sene önce biri istedi dedi, bu çocuk anasının ağzına bakıyor. O da kabul etseydi.
Yani kızım takıntı diyor, işte kızınız takıntı yaptı annem.
Niye?
O yüzden boşansın yani, uzatmasın diyor.
Gelsin ablacığım, gelsin. Mehmet Bey desin ki mahkemeye geldim, bu gelmedi, gelsin. Niye Cumali tehdit etti dedi, sen mahkeme gelsin seni öldürürüm.
Hasan Bey bir şey söyleyeceksiniz siz.
Ya şimdi yani benzer olayı biraz önce de gördük. Yani bu tarz bir aldatma vakasında her kadın aynı tepkiyi vermez ki.
Hı hı.
Süründürmek de isteyebilir.
Evet.
Yok yok, gitsin cehennem olsun, kurtulmuyor, istemiyorum.
Bunun karşılığında evet gerçekten de 34 yılının karşılığını alamaz ama bir maddi bir beklentisi de olabilir netice itibariyle.
Yok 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 yok, git git git, yeter. Yeter. Verecek.
Ne olursa olsun yani yok tamam öylesine hadi boşanalım.
Verecek o. Verecek.
Hiçbir şey kimse de birbirinden istemesin diye
Yeter.
Hı hı.
öyle bir şey yok yani, isteyebilir.
Hakkı yok.
Bütün hakkını da isteyebilir.
Verecek, tüm hakkını verecek. Tüm hakkımın, çocuğumun sağlığımı verecek.
Hı hı.
O sağlığımı.
Yani aslında birazcık da cezalandırmak da istediğiniz için hakkımız.
O alacak. O.
Ama 34 yılın karşılığında da bir bedel muhakkak olur.
Bedel verecekler.
Ne alır Melahat Hanım?
Bakın bir kere süresiz bir nafaka alır.
Verecekler.
Hı hı.
Verecek.
Süresiz bir nafaka alır. Bir kere evlilik birliği içerisinde edinilen malların yarısını alır.
Beni bitirdiler.
Netice itibariyle 3 gün sürmüş bir evlilikten bahsetmiyoruz.
Hı hı. Malları var mı Melahat Hanım eşinizin?
Manevi tazminat alır.
Var.
Var.
Maddi tazminat alır.
Netice itibariyle bir aldatma olgusundan bahsediyor. Tabii ki ispatlanır mı, ispatlar mı bilmiyoruz.
Bir de eve gelmiyor. Kaç yıldır gelmiyor Melahat?
3 yıl, 3
3 yıldır eve gelmiyor adam.
Yani 34 yılın karşılığı olur.
yıl.
Özellikle kadın noktasında erkek bir şekilde kayınvalide, kayınbaba yanında oturtturmuş, çalışmasına, kendisini geliştirmesine müsaade etmemiş, sadece evde çocuk bakması ve evle ilgili olarak kalmasına müsaade etmiş ve gelişememişse bu kadın.
Bir de sağlığımı bitirdi. Bitirdi.
Tabii ki bu 34 yılın karşında o erkek ona nafakayı da fazla fazla vermek zorunda, edindiği malların yarısını da vermek zorunda, haksızsa ki öyle söylüyor maddi manevi tazminat da vermek zorunda. Bunun bir karşılığını beklemek Melahat Hakkı'nın anasının ak sütü gibi de helaldir.
Melahat Hanım yani tabii Melahat Hanım da kendini harcasaydı keşke bu paraları. Öteki kadına estetik yaptırıyor, devamlı harcıyor.
Vermiyordu abla. Sevmiyordu, evden nefret. 2000 yılından bizden nefret etti. Para eline düştü ya. Kaynana dedi parayı sana yedirmeyeceğiz. Ya evimde 2 domates olsaydı onun için benimle kavga ederdi. Mahsustan çocuğu gönderdi, ben eşimle kavga edeyim, eşim beni dövsün diye ya. Niye diğerler ne yapıyor? Karaköprü'de evleri var, arsaları var, 2 tane benim kaynım var. 2 daire karşılıklı yapmış, daha küçücük yaşayacak.
Melahat Hanım siz hiç, ben şunu merak ediyorum. Şimdi bu kadın hep estetik yaptırmış falan ya sevgilisine.
Evet.
Siz hiç istediniz mi böyle şey? Ben de kendime bakayım, bana para ver.
Ya ben karnımı doyuramıyordum. Bana şey mi yapacak? Bayramdan bayrama ben kıyafet almıyordum Esra Hanım.
Size karnınızı doyuracak para yok.
Tabii ki vermiyordu. Haftada 100 TL verirdi. 100 kelime de küfür ederdi.
Bak bak bu erkekleri bak duyun. Böyle yapıyorlar. Kadına düşünün karnımı doyuracak para zor.
Vermiyordu, vermiyordu.
Öbürüne estetikleri eşiniz mi yaptırmış?
Tabii ki o yapmış. Kim yapmış? Serap ne için ona o kadar bağlanmış? Ya benim çocuklarım böyle affedersen benden daha köle yaşadılar bunlar köle. Akşam yemeği olurdu, benim kayınbabam kaynanam doldururdu. Sokağa fırlatırdı. O kapıyı kilitlerdi üstüne. He? Serap niye iPhone'u hediye ediyor ablasının kızına? Niye o Serap kreşi çalıştırıyordu? Niye benim arabam Serap'ın dibinde gelip 4 saat geziyordu? Mehmet Bey konuş konuş. Sen erkeksin, bugün konuşacaksın. Artık susmayacağım sana. Yeter, çıldırttın beni ha. Beni Elazığ'a yatıracaksan git kendini yatır kendini. Ben sana 1 milyona kurban ettim. Ben 1 milyonu kimseye harcamadım. Kimseye feda etmedim. Hep ben süründüm, ben süründüm. Şimdiye kadar sustum, artık susmayacağım. Artık sağlığımı da bitirdin. Beni 100 yaşındaki insanları da geçtim ya. Yeter ya, yeter, yeter, yeter. Kendine kadar lige saklanacaksın, yeter. Utanmaz. O Suriyeliler geldi, Suriyelilere takıldın. Rezan karısına gittin, Şirin'e gittin takıldın. Kadın bize Suriye'den kaçıp gelmişti.
Aa.
Kadınsından utanmaz. Sen an.
Bir dakika, Suriye'den de mi kadın getirdi?
Suriye benim kaynım, küçük kaynım var Lokman. O da benim evlendiğim zaman hani o bitlerini öldürdüğüm, başını yıkadığım çocuk var ya, o kaynım.
Melahat Hanım oğlunu sattığımızda merhabalar.
Alo.
Cumali Bey.
Kurban.
Alo.
Anneniz burada çok ağlıyor.
Evet.
Ne söylemek istersiniz babanızla ilgili?
Yani doğru söylüyor. Dedikleri hepsi doğrudur.
Hep aldatıyor muydu annenizi babanız?
Evet.
Söyle parmağını kırdı, söyle bir böbrekini bırakma, söyle kulağını bırakma, söyle bir şey bırakma. Ben tuvaletlere kilitlediler, lan aç bıraktılar, elbisemi yırttılar, ben yerde sürüklüyordular. <laughs>
Yani dedikleri hepsi doğru yapıyor.
Siz babanızla konuşuyor musunuz?
Hayır, ben şu anda konuşmuyoruz.
Siz de kızgınsınız değil mi babanıza?
Kaç yıldır konuşmuyoruz o zaman. Evet, hiçbirimiz konuşmuyoruz.
Kurban olsun size inşallah. Allah onu boynunu dibinde bıraksın inşallah. Benim çocuklar hep aşırı bitirdi. Hep makarnayla büyüdük, pilavla büyüdürdük. O da gidip 20 kişiye kebaplar şeyler yedirirdi ya. Bizim içimde her şey bitti, her şey geçti ya. Yazık bu çocuklara ya. Bir kahvaltı, bir siyah zeytin soframda vardı, bir sene vardı. Hevi Allah sen bırakmasın hevi inşallah. Tüm çocuklar beni geri çekerler inşallah. Rabbim sana çakılıyorum, namaz kılıyorum, Allah'a çakılıyorum 3 yıldır. Yeter, yeter, yeter.
Şunu sormak istiyorum Cumali Bey. Babaanneniz annenize kötü mü davranırdı?
Valla biz yani doğru dürüst onları görmüyorduk zaten.
Ama bizim yediğimiz her lokmada gözleri vardı diyor. Yani domates bile alamazdım.
Zaten diyorum ya, o herhalde biz daha küçükken öyle şeyler olmuş. Hiç hatırlamıyorum ben öyle şeyleri ama onlarla hiç konuşmuyorduk. Gittiğimiz zaman bile aramız pek iyi değildi zaten.
Dedenizden, şeyinizden.
Peki babanız şu an nerede?
Bilmiyoruz. Nerede olduğunu bilmiyoruz.
Sizi hiç aramaz mı babanız?
Serabaras.
Nasıl?
Babanız sizi hiç aramaz mı?
Yok, beni aramıyor.
Diğer kızları arıyor mu?
Vallahi bilmiyorum. Bir tane ablam var zaten.
Peki Serap diye bir kadınla birlikteymiş. Doğru mu?
Evet.
Doğru mu?
Evet, doğrudur. Doğrudur.
Peki şu an babanızın size bir maddi yardımı var mı?
Yok. Herhangi bir maddi yardımı yok.
Annenize?
Anneme, ona da galiba yok.
Söyle 2 milyar, 3 yıldır ne boşanmaya açmışım. Kalkıp bunda 2 milyar atıyor bana.
Yani nafaka ödemesi gerekiyordu.
2 milyar.
Ödemesi gereken nafakayı bile ödemiyor.
Nasıl geçiniyor anneniz?
Rezillik ne?
Ha?
Biz çalışıyoruz, biz şey yapıyoruz.
Siz çalışıp bakıyorsunuz.
Evet.
Ha, adam başka kadına yani estetikler yaptırıp paralar harcıyor, ev tutuyor. Burada kadın, çocuk.
Aynen. Biz de çalışıyoruz.
Siz de boşanmasını istiyor musunuz annenizin?
Yani tabii tabii. Hani bu saatten sonra zaten
Ah Melahat Hanım ya.
Ah ah.
Vallahi bu çok pis bazı erkekler ya.
Çok üzdü beni.
Gerçekten bir şey, siz de kusura bakmayın Hasan Hocam, siz erkeksiniz ama bazısı gerçekten vicdansız ya.
Bu cani cani.
Merhametsizlik gerçekten, bu kadar yapmak merhametsizlik oluyor.
Ne olursa olsun çocuklarının annesine bunu yapmamalı.
Yapma ya.
Bu cani.
Bir erkek bunu yapmamalı ya.
Çocuklarınla konuşmuyorsun. Geliyorsun Melahat Hanım hiç burada ne yiyor ne içiyor bu çocuklar sormuyorsun.
Tabii ya.
Ama öteki kadına estetik yaptırıyorsun.
Tövbeler olsun.
Kısa bir aramız var, aradan sonra devam edeceğiz. Hep birlikte arada da konuşuyoruz. Yani bu erkeklerin yaptığı haksızlıklar, İnşallah bu yapan haksızlıklar yani bu dünyada yanına kar kalmaz. Eninde sonunda sana muhtaç olur Melahat Hanım.
İşte. Olacak zaten olacak. Kız kardeşi demişti ki abi buraya geliyor bize bir şey harcamıyor. Bizim gelin de demişti yani eve de ben görmedim bir şey getirdiğini.
Melahat Hanım, ben yalnız bir şey duydum. Sen düğün davetiyeni hala saklıyormuşsun.
Evet ablacığım. Çok mutluluk, çok huzur gördüm ondan. Onu hala saklıyor.
Niye yani sen aslında bir yandan çok sevdin kocanı ve üzülüyorsun değil mi?
Nereye koydum ya?
Ya bak bu kadar zulmetmiş kendisine, düğün davetiyeni saklıyorsun.
Ya. Ya.
Bakıyor musun gece buna?
Beni köle hayatına sürdü.
Ne yazıyor bunda? Kızımız Melahat'le oğlumuz Mehmet'in yapılacak düğün törenine nedeniyle okutulacak Mevlüd-ü Şerif'e onur vermeniz bizi mutlu kılar. Buna mı bakıyorsun gece? Bu siz misiniz? Yok. Böyle bir davetiye bak kaç yıl geçmiş ya.
Keşke olmasaydı.
Keşke olmasaydı diyorsun. Bak. Bir de güzel kokuyor. Sen buna parfüm mü sıkıyorsun? Kaç yılı? Baksana. Şunu bir göstersenize. Kaç yılı bu Melahat Hanım?
Evli. 34 yıla girmiş.
34 yıldır sen bunu niye yanında taşıyorsun?
Herhalde çok huzurlu, mutlu yaşadığım için atmadım.
Sen kocanı seviyorsun herhalde.
Seviyordum ama Serap'ın evinden çıktığı zaman o gün 6 ay boyunca dua ettim. İçim karardı artık.
Gece yatarken ne düşünüyorsun Melahat Hanım?
Nefreti düşünüyorum.
Hı hı.
Nefret.
Nefret.
Nefret. O günü 3 Mart'ı aklımdan çıkartamıyorum. Her Mart'ta nefret ediyorum. Her Mart günü nefretimdir. Yani bir Serap da geldi. Urfa'da ev tutmuştu. Filiz Güner'e eşya döşetmişti.
Kaç sevgilisi oldu bu kadının?
Ya bu vardı. O silginin sahibi vardı. Şeyin kalp koyduğu şey vardı. Bir de üstüne damatların ismini yapıyor.
Nasıl damat?
Yani Mesela hallo damat yapmıştı şunun sahibini.
Ha, damatların ismini yazıyor kadınlara.
Evet.
Ha, kadınları adıyla değil damat ismiyle kaydediyormuş.
Üstüne bir sürü arama evde geliyorlar. Ya bu benden damat ne istiyor yine? Yani okuma yazmam olmadığı için.
Ha, erkek ismiyle kaydediyor. Bak erkekler bunu çok yapıyor. Kadınları erkek ismiyle kaydediyorlar. Bakalım Mehmet Bey artık boşanmaya yanaşacak. Vermesi gerekenleri verir inşallah diyoruz.
Gelsin.
Kadınlar bu kadar çok fedakarlık yapmasın.